Buradan gönderimi yapıyoruz. Gönderimi başlat dedik. Ve şimdi üçüncü servisimize geliyoruz. Buradan da gönderimi başlat diyoruz. Evet dostlar, gördüğünüz gibi hepsi başarılı bir şekilde e, gönderildi ve göndermeye de devam ediyoruz dostlar. Hızlı bir şekilde e, gönderimimiz de devam etmekte. Bakın dostlar, burası da on beş tanesini yollamış ve gönderim hala devam ediyor dostlar ve hızlı bir şekilde takipçilerimiz hala gelmeye devam ediyor. Bakın seksen oldu, hala göndermeye devam ediyordu. iki yüz, iki bin sekiz yüz yetmiş iki idi. iki bin dokuz yüz altı oldu dostlar ve takipçilerimiz hala gelmeye devam ediyor dostlar. Bir Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Şimdi sizlere hızlı bir şekilde, çok basit bir şekilde anlatım yapacağım takipçi artırmayı. Ve dostlar yanında beğeni de artırabiliyorsunuz. Beğeni, takipçi, e, yani bayağı bir şeyler var dostlar. Uygulamanın içinde zaten sizler de göreceksiniz. Videoyu kısa kesmeye çalışacağım dostlar. Sizler de atlamadan izle, e, izlerseniz videoyu, videoda ne demek istediğimi anlamış olursunuz. Dostlar öncelikle bir fake hesap açın. Şimdi dostlar uygulamamız bu. üç tane de zaten servisi var. Şimdi dostlar bunlara fake hesabımı girip hemen geliyorum ben. Şimdi dostlar birinci biraz karışık, birinciyi ellemiyoruz. İkinci ve üçüncüyü görüyorsunuz dostlar. İki tane ve bunlara fake hesabı giriyorsunuz. Dostlar beğeni istiyorsanız beğeni, takipçi istiyorsanız takipçi, değil mi? Şimdi dostlar biz takipçiye basıyoruz ve buraya göndermek istediğimiz kullanıcı adını yazıyoruz. Kullanıcıyı bul diyoruz. Şimdi hemen hızlı bir şekilde buraya geliyoruz. Burayı da aynı şekilde e, göndermek istediğimiz kullanıcı adını buraya yazıyoruz. Tamam mı dostlar? E, hangi hesaba göndermek istiyorsanız da onun onu yazıyorsunuz. E, bilmiyorum hangisini göndermek istiyorsanız. Dostlar buraya tekrar bir giriş yapalım. otuz beş şifreyi de giriş yaptık. Şimdi dostlar buradan yüz tane gönderebiliyoruz. Buraya bir sıfır daha koyuyoruz. Ee, burası e, neden girmedi bilmiyorum. Dostlar burası biraz karışık bir yer. E, burayı da biliyorum da anlatsam yapamayanlar olacak dostlar. O yüzden e, göstermiyorum. Daha sonra detaylı bir şekilde sadece buranın videosunu çekerim eğer e, gene lazım olursa. Bakın dostlar buradan da takipçi gönder dedikten sonra ne diyor burada? Tüm krediler otuz dakikada bir yenilenir. Dostlar e, otuz dakikada da bir kredileriniz yenileniyormuş. Onu da şimdi öğrenmiş olduk. E, haberiniz olsun. Kullanıcıyı bul dedikten sonra burası neden bulmadı az önce? Bakalım. Buldu dostlar. Burası da buldu. E, burası da on beş gönderi. Şimdi dostlar buradan gönderimi yapıyoruz. Gönderimi başlat dedik. Ve şimdi üçüncü servisimize geliyoruz. Buradan da gönderimi başlat diyoruz. İkisinden de gönderimi başlattık. Şimdi hızlı bir şekilde e, gönderimi yapsın.
bir ve iki gönderimler yapılıyor dostlar. Evet dostlar, gördüğünüz gibi hepsi başarılı bir şekilde e, gönderildi ve göndermeye de devam ediyoruz dostlar. Hızlı bir şekilde e, gönderimimiz de devam etmekte. Bakın dostlar, burası da on beş tanesini yollamış ve gönderim hala devam ediyor dostlar ve hızlı bir şekilde takipçilerimiz hala gelmeye devam ediyor. Bakın seksen oldu, hala göndermeye devam ediyordu. iki yüz, iki bin sekiz yüz yetmiş iki idi. iki bin dokuz yüz altı oldu dostlar ve takipçilerimiz hala gelmeye devam ediyor dostlar. Bir saniye, gördüğünüz gibi hala gelmeye devam ediyor. Ee, evet dostlar, başlığı da çıkardık. Şimdi dostlar gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde takipçilerimiz geldi ve e, takipçiler geldi dostlar, yani geldi. Hepsini yolladı. Burası ne? Buradan da sıfır tane. Burası da yirmi tane yolladı. Evet. yirmi burası yolladı dostlar. on beş tane de burası yolladı. Bakın on beş dakika, pardon otuz dakika sonra gelin. Tamam mı dostlar? Tekrardan on beş yollayın. otuz dakika sonra gelin, tekrar otuz beş yollayın. Dostlar eğer diyorsanız benim daha fazla takipçiye ihtiyacım var, kanalımdaki diğer videoları izleyebilirsiniz. Bakın dostlar, bir günde kanalımdaki videoları izleyerek en az bin takipçi bile kasabilirsiniz dostlar. Bakın en az dedim bu arada. Ee, neyse dostlar, videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Kanalımda böyle takipçi artırma ile ilgili videolar gelecek. Takipte kalmanızı öneririm. Eğer e, yeni videolardan da haberdar olmak istiyorsanız dostlar, zili açın, sadece zili aktif edebilirsiniz abone olduktan sonra. Yorumlarınızı ve like'ınızı atarsanız da beni mutlu etmiş olursunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun dostlar.